Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzellik yarışması oynuyoruz. Arkadaşlar ben daha demin oynadım, video çektiğimi sanıyordum ama çekmiyormuşum. Ama daha demin oynadığımız turda ben birinci oldum arkadaşlar. Kim acaba diyor. Ha, enişte var. Ama birinci oldum. Ama güzellik yarışmasında herkes girdiğinde beşinci olmuş. Yanımda bu arada arkadaşım Ecrin var. Kendini kıza dönüştürdü. Sildi, yeniden şey yaptı. Benim de Roblox dondu arkadaşlar. Giremiyordum. O yüzden sildim. İsmimi de o sırada değiştirdim oldum arkadaşlar. Ve Ecrin'le benim ismimiz çok aynı. iki bin yirmi Yağmur on. Ecrin'inki iki bin yirmi Ecrin on beş. Arkadaş listesi göndermek isteyenler gönderebilirler arkadaşlar.
Çok güzel kombin yaparım ben bunu.
Şimdi çok güzel. Arkadaşlar nasıl bir kombin yapacağım? Arkadaşlar bazı videolarda izliyorum. Görüyorum onlardan. Onlar ayakkabıları alabiliyorlar ama ben alamıyorum. Hem de bedava alabiliyorlar.
Aa, abla almak istiyor musun? Hangisini en çok almak istiyorsun?
Ee, kombine uygun hangisi olursa mı?
Ya bak şunu al bence, git.
Hangisini? Hem beyaz her şeye uyuyor ama.
Çok güzel. Onu al bence. Kaç para o?
Tamam, nasıl alacağım?
Alıyorsun bak görürsün.
Nasıl alacağım?
Bas üstüne.
Basılmıyor.
Ha, ama bunu buradan alalım. Bu değil. Bunu dur, alınıyordu.
Alınmıyor ha, Robux'lu. Ay. Anlamıyor musun?
Ben yaparım.
Robux'lu.
Ben
Bu ne? İğrenç. Nasıl bir şey girsem? Arkadaşlar. Nasıl nasıl? Bir şey seçemedim şu anda. Bu ne? Nasıl bir şey arkadaşlar? Ne yapacağımı bulamıyorum şu anda. Her şey çok güzel. Ben en çok kıyafet reyonunda seçemiyorum. En çok. Arkadaşlar daha demin yaptığım şey siyah beyazlıydı ama o kadar güzeldi ki. Beyza beğenmedi ama birinci oldum yine de arkadaşlar. Şimdi ona benzer yine bir şey yapacağım arkadaşlar.
Siyah beyazlı. Bakalım. Bu arada siyah beyazı sevenler yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Ses yüzünden özür dilerim arkadaşlar. Ses geliyorsa. Çünkü annem telefonla konuşuyor görüntülü birisiyle. O yüzden ses gelebilir arkadaşlar. Baya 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 çok. Değil mi Beyza? Arkadaşlar bir dakika hemen dondurup geliyorum. Arkadaşlar videoyu başlatmayı unutmuşum. Zaten birinci, ikinci olduğumda göreceksiniz kendimi. Arkadaşlar beyaz siyah. Arkadaşlar göreceksiniz zaten. Siyah beyaz bir kombin yaptım yine. Ama bence süper olduğumu sanıyorum gerçekten.
Evet.
Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar saç yapsaydı daha güzel olurdu. Arkadaşlar ben bunu kullanacaktım. Saçım siyah olduğu için kullanmadım. Bir tane böyle çok güzel olduğumu ay yapamadım arkadaşlar. Bir şey çizecektim. Ay çizemedim bir ya. Bir, bir, bir. Arkadaşlar çizdim.
Ne biçim?
Biraz benzemedi tik. Böyle benzemedi.
Üç tane yap, beş tane yapacaktın.
<laughs> Boşver.
Bir daha yap.
Arkadaşlar çarpı çarpı. Ecrin ikinci olmuş. Ben kesin dördüncü oldum ya. O kadar güzel yapmıştım ya.
Benim kafamdaki şey tam.
Altıncı mıyım? Evet, yine iyi. Daha demin birinci oldum. Ecrin altıncı olmuştu daha demin. Şimdi ben oldum. Evet. Merhaba Ecrin. Ecrin kendini güzel. Ne? Ne dedim bakalım ne ne ne. İkiyim. Yes. Altı.
Arkadaşlar başladı. Bakalım bu sefer ne yapacağım. Arkadaşlar ben her zamanki gibi de buradan böyle seçeceğim. Ne yapacağım? Prenses kombini yapacağım bu sefer. Arkadaşlar. Hım, ilk önce bunu giyeceğim. Ayakkabılı olsun diye bir ilk önce onu giyeceğim. Sonra ayakkabılarım olsun diye arkadaşlar. Kırmızı da böyle güzel olmadı ama saçımı kırmızı yaparım.
Bence üstünü değiştir. Kırmızı bir şey varsa bak orada kırmızı bir şeyler var.
Hayır, saçımı kırmızı yapayım.
Tamam.
Daha iyi olur.
Başka burada ayakkabılar var. Onlardan da seçebilirsin.
Yok.
Tamam.
Bakalım bakalım neler yapacağız. Kaçıncı olacağız? Nasıl bir saç yapayım? Şuradakiler dışında. Arkadaşlar şuradakiler dışında. Buradakileri sevmiyorum çok. Ben. Ay. Hmm, şimdi böyle ben bir açık saç istiyorum. Böyle açık saç.
Ben seçebilir miyim? Şu.
Ne?
Ama bu değil.
Hangisi?
Bakayım önlerine bakayım. Önlerine bak. Heh, bu.
Zaten ona bastın.
Ha bu.
Üf, Beyza ya. Ne biçim saç modelleri. İstemiyorum.
Bak şu. Dene ama benim üstümde.
Ya denemeyeceğim. Topuz alt tarafı seninki. Ben bunu istiyorum. Böyle saçımı kırmızı yapacağım arkadaşlar. Bence güzel olacağını düşünüyorum. Beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez.
Bize mi kalmış abla acaba?
Onlara kalmış.
Topol.
Onlara kalmış dedi.
Topol ne?
Pol ne? Bilmem. Ben kafamda evet. Şimdi kırmızı bir dudak yapacağım. Hmm. Pembe mi yapayım? Dudağımı kırmızı mı? Yoksa şirin bir yüz mü?
Değil.
Bakın. Siyah ne alaka? Kalpli gözler. Ya biz
Ya da Lello.
Arkadaşlar ben güzel olduğumu düşünüyorum. Bir şirin bir kız oldum bence. Şurada taçlara bakacağım ya da bir kanat takacağım arkadaşlar. Kanatlı ve taçlı her şey çok güzel oluyor. <laughs> Arkadaşlar Dilek Bozkurt tanıyan var mı? Ben de arkadaşlık listesi var. Yani ben oyuna girdiğimde arkadaşlık listesi gönderdim bana. Ben kabul edeyim arkadaşlar. O zaman Dilek Bozkurt oyuna girdiğinde siz de girebilirsiniz arkadaşlar. Aa, kanat alamıyorum. Neyse böyle çok şirin oldum. Ecrin'e gel diyeceğim. Ay yazamadım be. Ecrin. Geldim. Ecrin sen misin? Ecrin şurada. Ecrin her zamanki gibi. Nereye yazmış? Senin önündeyim ya, görmüyor musun? Arkadaşlar televizyonda Hekimoğlu var. Hekimoğlu ilk bölüm. Ama ilk bölümü. Hmm, bakalım kaçıncı olacağız. Bakalım. Ben geliyorum ilk başta.
Yani birinci demek ki.
Dın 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 dın
Tam birincisin. Dört, dört, dört.
dın. Çabuk göndermeliyim. Gönderdim, gönderdim. İnşallah birinci olurum, ikinci olurum, üçüncü olurum ama dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç devam ediyor <laughs> inşallah. Allah. <laughs> Yapma ya. Star Go.
Bu ne? Durur yazmış.
Bilmem bir şeyler yazmış. Şöyle şöyle. Aa, elim beşe geldi. Aa, elim beşe geldi gerçekten de. İki miydi beş miydi? Ne yapıyor bu ya?
Allah razı olsun.
Ne yapmış? Ne yapmış bu? Ya Beyza yapma bir dur ya.
Ya çok güzel ya.
Of yapma. Gıcık mısın?
Yapacağım.
Ejin de çıkmadı bir.
Bu kız güzel olmuş ama etek niye mor? Üstü beyaz ne alaka yani? O yüzden onlardan beş puan kırıyorum. Ve sıfır puan alıyor.
Sen birinci inşallah.
Ya dördüncü müyüm? Ejin de yok bu arada.
Mecni çıkmadı.
Yes. Ejin çıktı mı yoksa oyundan? Yo oyunda. Yo çıkmış oyundan evet.
Kaç?
Ya sonuncu arkadaşlar. Bu oyundan çıkıp başka bir oyuna giriyorum. Arkadaşlar Adopt Me'ye girdim. Arkadaşlar kız mı yap, ay, büyük mü yapsam, küçük mü yapsam karar veremedim arkadaşlar. Bence ikisini de yapabiliriz. Yarısında kız, ay, yarısında büyük, yarısında küçük yaparız arkadaşlar. Videonun şimdilik büyük, ay, büyük, sonradan küçük yaparız. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben karakterimi yapmıştım. Böyle şirin bir karakterim var arkadaşlar. Arkadaşlar ben arkadaşımın oyuna girdiğimde arkadaşım bilmediği için ona şu anda gösteriyorum. Ecrin'e. Bak Ecrin. Burada böyle bir şey var. Ona basıyorsun pembe. Sonra burada tek kız var. Ona basıyorsun. Sonra buradan yüzler var. Onlar istediğini seçiyorsun. Kanat, bir şey bir şeyler işte. Her şey var. Ama Ecrin sana bir şey diyeceğim. Buraya böyle basıyorsun ya. Buradan böyle Bye bye var. Glam var. Formal var. Onlardan böyle güzel böyle kıyafetler seçebilirsin. Ecrin. Böyle böyle güzel kıyafetler var. Ben mesela buradan seçtim. Ama arkadaşlar ben şunu mu yapsam diye şu anda karar veriyorum. Karar veremiyorum doğrusu. Arkadaşlar bunu mu yapsam? Bu da çok şeker. Pandalı pandalı. Bir düzgündür. Hem kıyafetine de uygun ya. Güzel. Bu da çok güzel arkadaşlar. Daha deminin üstünde bu vardı. Sonra bu. Arkadaşlar bu da çok güzel. Bu nasıl? Arkadaşlar bu da çok güzel. Bunu da bayıldım arkadaşlar. Kıyafetlerin hepsi, hepsi o kadar çok güzel ki. İnanılmaz.
Burada böyle de var. Ay arkadaşlar, hepsi o kadar inanılmaz güzeller ki. Ay arkadaşlar, bu çok şeker. Ben bunu böyle mi yapsam, bıraksam? Ama böyle of, arkadaşlar. Neyse, bundan ikinci, ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun ikinci bölümünde gelecek arkadaşlar. Şimdi ben kıyafetimi yapayım hemen arkadaşlar. Geç kalmadan hangi kıyafeti yapsam diye şöyle. Arkadaşlar bence Beyza'ya soralım. Beyza gel. Bak. Bak gel. Bunu mu yapayım?
Hı.
Geldi. Bunu mu yapayım? Yoksa neredeydi? Bunu mu yapayım? Hangisi? Kıyafete en uygun kıyafet. Ben ikisini de çok seviyorum. İkisi de çok güzel. Hangisi sence?
Bu.
Bu mu? Ama ben pambalayı da çok seviyorum.
E, pembe, o zaman bana niye soruyorsun?
Ne bileyim, senin kararına.
Hı.
Arkadaşlar buradan böyle böyle şeyler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan böyle maskeler var. Maske seçebiliyorsunuz. Ondan sonra çantalar var. Ay bunu çıkartalım. Bir böyle çantalara bakmak istiyorum. Bütün çantalar bu tarafa gidiyor. Ben sadece bu tarafa gitmeye çiçekli şey buldum. Çanta buldum. Aa, böyle böyle bir sürü kelebek varmış. Bu çok güzel. Bu nasıl? Aynısı. Bir şey yok yani. Aynısı. Ben bu köpeği çıkartmak istemiyorum. Bu köpek de çok tatlı değil mi Beyza?
Evet, çok kombine uyuyor. Siyah beyaz, siyah beyaz.
Evet. Hem kombine uyuyor hem de güzel bir görünüşüm katıyor değil mi? Şimdi arkadaşlar bu kadar yeterli bence. Ay bir dakika arkadaşlar, bir şey yapacaktım. Şurada unuttum. İsmimi değiştirdim. Hmm. Hocam. Aa, yanlış yaptım. Bu ne? Oldu. Ya mor.
Aa, ne olmadı? Arkadaşlar ben hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar ismimi hallettim. Hemen size evimi tanıtayım arkadaşlar. Çok büyük evim yok arkadaşlar. Biraz para kazandıktan sonra yaptım arkadaşlar. Ya beyaz olsaydı tam uyumlu olacaktı. Böyle duvarlar kalpli, kırmızı beyazlı, yer gökkuşağlı. Şimdi oda. Burada Prestim yatabiliyor. Bazenleri Beyza oynarken Beyza yatıyor burada.
Hı hı.
Mesela gelin bakalım şuraya. Hemen açıklıyoruz. Yemek istiyor. Tamam. Hemen sana bir yemek verelim. Yemeğimiz varsa. Tabii ki varmış. Ben yiyeyim ilk önce. Yere at. Bak. Yine yedim arkadaşlar. Ben biraz yiyorum, ondan sonra yere atıyorum. Prestim geliyor yiyor. Niye olmadı ya? Bir dakika. Hmm. Ay çok komik. Bu kadar güleceğimi işte. Gerçekten. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada böyle şapka var. Şapkayı ben böyle elimde tutabiliyorum. Kendimi falan takamıyorum. Neyse, gözlük var. Gözlüğü tutacağım elimde. Bir partiye davet ediyorlar arkadaşlar. Gidelim o zaman partiye. Arkadaşlar. Nasıl gidiliyor bilmiyorum onu da. Şu anda. Panda panda bana göre. Neyse çıkart bunu buradan. Ha şu anda o takip ediyoruz arkadaşlar. O takip ederse dışarıya doğru çıkabileceğiz arkadaşlar. Ay dışarıya doğru derken partiye gidebileceğiz arkadaşlar. Ne partisi? E birisi çağırdı işte partiye. Burada böyle arkadaşlar var. Birileri var arkadaşlar. Herkes de girmiş resmen. Çıkalım. Bir çıkamadık ha. Oku takibi of eve doğru götürüyor beni. Arkadaşlar. Arkadaşlar o partide hemen buluşalım. Bay bay. Arkadaşlar partiye geldik. Hemen giriyorum içeriye arkadaşlar.
Bakalım evi nasıl? Arkadaş bu evler genellikle havuzlu oluyor. Biliyorum. Girdim çünkü bazı birilerinin evlerine girdim. Davet ettiler beni. Bu havuz oluyor. O kadar kocaman havuz ki resmen çok güzel. Orada gerçekte de öyle bir ev olsa içinde kaybolursun. Girer girmez bu karşıladı bizi. Bu ne ya? Oturdum. Hayır. Para veriyorsun. Niye para veriyorsun? Niye veriyorsun? Vermiyorum. Arkadaşlar benimle atla. Aa, burada küçük şey de var. Burada böyle oturabiliyoruz da. Çektim mi? Çektim yanımda mı? Şöyle buraya çektim oturayım. Değişeyim, gel bakalım. Gel gel. Ben kalkayım, gel sen de. Gelsene. Kolay. Ah, arkadaşlar burada ben şimdi yiyorum. Burada koltukta da oturabiliyoruz arkadaşlar. Ah, arkadaşlar kaçma buraya, gel seni kucağıma alacağım. Gel. Ben seni kucağıma almak istiyorum. Gel ya. Kucağıma alacağım işte. Çok tatlı su. Ay, ben seni yiyorum, yiyorum. Hadi gel gel gel. Kaçma lütfen. Ya gel. Ya kaçtı. Neyse arkadaşlar burada katlara da bakalım. Ev bayağı güzel. Arkadaşlar o kadar güzel. İnanılmaz güzel. Aa, bir şey değil burada. Ama gerçekten neyse arkadaşlar balkona çıkalım. Arkadaşlar buradan balkona çıkabiliyoruz arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar biz Beyza'yla birilerinin evinde saklambaç oynadık resmen. Beyza'yla ben Beyza Beyza'yı ben ararken Beyza gelmiş buraya çıkmış. <laughs> Aa, yerde bir şey var. Atlıyorum. Aa, ay bir şey yokmuş. Ya gel seni bari kucağıma alayım ya. Gel gel gel. Gelin. Bu ne?
Hmm. Aman dostlar. Neyse artık arkadaşlar. Arkadaşlar Beyza bana böyle kurabiyeli böyle bir şeyler getirdi yanıma. Ayıcıklı falan, hayvanlı. Fil var. Ayı var. Ayıcık var. Aslan var. Merhaba. Elif, Sena. Merhaba Elif. Elif. Burada da Elif var. Para verdi. elli dokuz param var arkadaşlar. Arkadaşlar biliyor musunuz, ben kendim hediye kutusu aldım, tamam mı? İçinden ne çıktı tahmin edin Allah aşkına. Arkadaşlar ben pest alacağım, tamam mı? İçinden ne çıkıyor? Pest alıyorum. Pesti vermiyor bana. Gittim yüz yirmi beş lira verdim. Bana vere vere gözlük verdi. Elimde taşıyabiliyorum. Bari şeyim e, göz, gözüme taksaydım. Arkadaşlar ben bir tane hediye almıştım. Tamam mı? Onun içinden de bana top çıktı arkadaşlar. Top. Küçük bir tane top çıktı. Böyle atabiliyorsun, atamıyorsun ama arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan geçeceğiz. Arkadaşlar siz arabayı nasıl alabiliyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben araba alamıyorum. Şurada da bir sürü arabalar görüyorum ama onlardan alınmıyor işte. Onlar alınsa neyse diyeceğim. Arkadaşlar neyse. Geldiniz İdil. İdil geldiniz yazmış. Ye geldiniz. Ay düştü. Hadi aç. Ne olursunuz söyleyin ya. Araba alamıyorum. Şurada araba var. Acaba oranın içine girersem. Orada araba dükkanı var. Oradan mı alınıyor? Acaba ben de bir kendime araba almak istiyorum. Ama yetmiş dokuz T L ile de nasıl araba alınacak? Burada bile dünyada yetmiş dokuz liralık araba yok. Orada mı olacak? Burada mı olacak? Neyse. Bir bakacağım ama arkadaşlar.
Evet. Doğru benim için arkadaşlar. Ya alabilirim. bin T L mi? Motor bisiklet de var. Beyza bak. Beyza bak. Araba yerini buldum. Çok pahalı. bin T L hepsi. bin T L. Çok pahalı. Benim yetmiş dokuz T L. dokuz yüz T L'ye bu var. dokuz yüz T L. Ama dokuz yüz T L ile ben ev alırım. Onu bile almama gerek yok ya. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum.